Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakika, ha. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar inşallah kazanırız. Birazcık oyuna girdikten sonra şavlandım biliyorum ama ilk önce oyuna girmek aklıma gelmedi. Bost oldu, bost, borst, borst de. Bost diyorum ben, bost. Aa, aa biliyorum artık bost yiyeceğim, bost. Lan bir dakikada gitti. Lan. Gelmez bak. Onu. Saldır saldır arkadaşlar, saldır saldır saldır. Oo, saldır saldır saldır. Hadi arkadaşlar saldırın. Hadi. Sonuç bitti. Ma maç bitti. Zafer. Evet. Geliyor. Geldi. Geliyor. Büyük hareket. Rakip mega kutuda ne kadar var? yirmi gelene kadar. Lan yirmi, yirmi ne kadar? Ee, oha elli tane oynamam lazım. Ben geldim. Kaç lan kaç kaç. Kaç ulan kaç. Seni öldür kaç. Kaç ulan kaç kaç. Kaç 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 kaç. Doğru ben kazanmam lazım. Hadi gidin arkadaşlar. Ha, arkadaşlar gidin ya, bu oyunu ben kazanacağım. Benden kurtuluş yok. Hadi güle güle, bay bay. Hadi kaç kaç ulan kaç. Şu, onu öldür. Kaç kaç. Ah kaç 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 kaç. Burası.
Kazanamadılar. Allah. Kazanmaları imkansız. Ama size hayır kazanmam lazım dedi. altı beş dört üç iki. Allah şu burada kulübe koyayım. Allah lan. Allah ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aldık. Şaşırdılar. Ne oldu diye şaşırdılar. Arkadaşlar param olsaydı bunu alırdım. Bu ya da teklifi alırdım. Bu, bu dakika. Bunu alırdım. altı dokuz elmasım olsaydı alırdım. Süper Ender. Süper Ender'den ne var bakalım hemen. Bakalım kupa yolu. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı. Tuttu. Kupa gelince bunu verecek. Tuttu verecek. Onlardan üç, üçünü verebilir. Onlardan üçü var. Ben bunu değil, buna değil, bunu istiyorum. Gelirse alacağım. Arkadaşlar bana ya şu ya da bu gelirse aklım çıkar. Zaten arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın bunun gözü saçı far, farklı, saçına bakın. Aynı. Bir de şuna bakalım. Saçı aynı, dişleri de aynı. Kompiya. Kompiya var işte, kompiya. Aa, arkadaşlar.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Aa, şunun şurasında var ya. Hani karnında giydiği şey kıyafet. Ona bakın, aynısını burada gördüm. Olabilir mi bu? Kromatikmiş bu da. Efsanevi. Bu da kromatik. Neyse. Çok uzatmadan bir dakika. İnternette sorun var.
Neyse buna bak. Neyse bir şey olmaz, internette sorun varsa ne olmuş yani? Bir dakika. Gerçekten sorun var. Bir dakika, o internette sorun var ama beni atmıyor. Çok ilginç bir olay. Olayların üstünde olay. Oyuna gidiyoruz. Oyuncu aranıyor. Oyuncu kim? O da ben. Arkadaşlar böyle de oynayayım. Videoda bitireceğim. Oh be, internet geldi ve şöyle şuraya koyayım da. Arkadaşlar tüm hepsi, hepsi tam. Hepsi tam. Alttakiler az. Ah, şimdi tam. Aha. Ne olacak? Lan! Gidin. Dayanmam lazım. Dayanmam lazım. Bari gidin. Gidin. Oyunu salacağım da nasıl salacağımı bilmiyorum. Ama çok pahalı kuşlar bana. Gidin, gidin ona pislikler. Gidin pislikler, gidin. Dayanmam lazım ama nasıl dayanacağım? Aman. Kaç kaç. Git git git. Nasıl aldım ya? Ya bu ne ya? İnternet gitti. Allah belanı versin senin internet. Vallahi billahi internet seni Allah belanı versin. Senin yüzünden oyuna yen- yenildim ya. Aslında kazanırdım. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olun. O şeyleri söylediğim için özür dilerim. Kendimi kontrol edemedim şu oyundan dolayı. Neyse hepinize güle güle, like atmayı unutmayın. Bay bay.